Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Serra. Bugün sizlere daha önce hiç göstermediğim minişlerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni değil, daha önce hiç göstermediğim minişlerimi göstereceğim. Niye böyle diyorum arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar ben oyuncaklarımı düzenlerken minişler eski Barbie'lerimin arasından çıktı. Ben onlarla pek oynamıyorum artık. Yani mesela miniş kanalım vardı ama artık Tokatuber'ım. Yani ama hala miniş videoları çekiyorum yani. Hem miniş kanalı hem Tokatuber olduğum için. Minişlerle daha çok oynuyorum. Oyuncaklarımı düzenlerken eski Barbie'lerin arasından çıktı arkadaşlar. Ben artık Barbie'lerle pek ilgilenmiyorum. Başta da söylediğim gibi. Minişlerle ilgileniyorum. Neyse, şimdi ben sizi çatlatmadan göstereyim minişlerimi. Bu arada iki tane miniş göstereceğim. İlk minişimiz bu arkadaşlar. Böyle püsküllü bir miniş. Bu aralarından ikinci en sevdiğim oldu arkadaşlar. Bakın böyle. Ay. Ama orijinal bir miniş değil arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere kuzenim bir videosunda çakma bir minişin arkasında LPS yazıp orijinalmiş gibi göstermişti. Zaten kim kanalına, tövbe estağfurullah, ne biçim yazı şekli. Neyse. Kuzenimin kanalına da bırakabilirim açıklamaya. Ama belki bırakırım yani. Ya da sabite bırakırım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar böyle koyu mor ve açık mor var. Böyle gözleri kapalı. Şirin, çok şirin bir miniş. Gerçekten çok beğendim <laughs> arkadaşlar. Bakın burada çok güzel bir kurdelesi var. Ama bence bu ortalarda olsaydı daha güzel olabilirdi. Ben bunu genelde abla gibi kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ay, gidiyordu. Ve diğer minişim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar <laughs> ben size yarım saattir göstermeye çalışıyorum ama kendim yaptım. Takma tırnaklarım nasıl olmuş? Şunu pek takmayı beceremedim. Fazla bant kullanmışım. Şuna da kıl yapışmış. <laughs> Neyse. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel oldu bence. Şu.
Ama arkadaşlar buna yapamadım. Ya yapmıştım ama kayboldu. Bunu da yaptım ama sonra bantı falan çıktı diye vazgeçtim ona yapmaktan. Zaten pek belli olmuyor. Hepsini yaptım, bir ona yapmasam ne olacak Allah aşkına. Neyse tekrar yaparım. Zaten işaret parmağına yapmak en kolayı. Serçe parmağına yapmak da en zoru. Ben çok konuştum. Her neyse arkadaşlar bakınız. Bu arada ben şu minişin adını ne koysam onu düşüneceğim. Sizce ne koyalım arkadaşlar? Short videolarımdan birisine yazmanızı istiyorum. Ben isim düşünüyorum şu anda. Buldum arkadaşlar, yazmanıza gerek kalmadı. Bu çiçek olsun. Bence gayet de yakışır. Benim kuzenimde de buna benzer bir miniş vardı. Onun adı da Çiçek'ti. Çok benziyordu. Ama aynısı değildi. Renkleri, cinsi falan bayağı farklıydı ama benziyorlardı. Neyse. Şimdi şu gitsin. Ya of ya, ben çakmayım. Bu özel miniş. Ne vuruyorsun be? Allah Allah. Kavga etmeyin ya kızlar. Peki. Kusura bakma. Gidebilirsin tatlım. Çiçekçim. Tamam ya. Evet arkadaşlar, bunun adını da Luna koydum. Bakın burasında beyaz bir kalp var. Olmasaydı bence daha güzel olurdu ama sıkıntı değil tabii ki de. Böyle simli kulağı ve buna ne denir bilmiyorum. Tüy, böyle tüyünde, tüy diyeyim bari. Tüyünde böyle sim var arkadaşlar, pembe sim. Altı da normal pembe. Bakın şu kuyruğu gibi pembe. Keşke kuyruğunda da sim olsaydı, daha güzel olurdu. İkide bir tırnaklarımı düzeltmem lazım çünkü kağıttan yaptım. Kıvrılıyorlar. Ve arkadaşlar baba hem orijinal hem de özel bir miniş. Ya of, düşürüp duruyorum. Neyse. Bakın böyle. Hı, gözüküyor. Özel minişlerde bulunuyordu galiba simge. Şimdi özel minişlerde bulunduğunun kanıtına bakacağız. Yani kanıtı derken 2 dakika ben beklemenizi rica ediyorum. Çünkü bir tane minişim var. Onu bulmaya çalışacağım.
Bulamazsam da artık devam edeceğim. Çünkü videoda öyle 10 saat aramak istemiyorum. Nerede, nerede, nerede? Buldum. Bakın arkadaşlar. Bu miniş. Benim en sevdiğim minişti. Ki bu gelene kadar. Bu miniş gelene kadar. Bak yine bak. Gördünüz mü? Kıvrılıyor gibi bir. Neyse. Öf, düşüyor. Düşüp duruyor. Ha ha ezik. Ama sen de düşüyorsun Lina. Kusura bakma. Hem siz daha tanışmadınız. Sen yeni miniş misin? Benim adım Luna. Senin? Ben de Birdland. Tanıştığıma memnun oldum.